Ne haber? Bugün sizle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam etmiyoruz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ne mi yapacağız? Arkadaşlar bu bölüm sizle Minecraft'ta Köycraft serim, Haklı Survival serimize Köycraft level haritamızda. Arkadaşlar öncelikle ne yaptığımı söyleyeyim. Şu an hangi işten uğraştığımı söyleyeyim. Minecraft severler. Artık size arkadaşlar demeyeyim. Minecraft severler desem çok komik olur. Söylemeyeceğim o yüzden. Yani öyle dememi isteyen arkadaşlar varsa yorumlara yazsın. Hem de yorumlara yazan arkadaşın adını videoda söyleyeceğim. Ne dersiniz? Yazacak mısınız arkadaşlar? Ve beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Nasıldı lan o? Hakikaten arkadaşlar ben öyle sesler çıkartabiliyorum. Böyle unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya ne mi yapıyorum? Her serimize vazgeçilmezimiz olan yumurta farmımızı yapıyorum arkadaşlar. Farmımızı yalnız beraberiz. Kanka, kankalar. Neyse farmımızı yapıyorum arkadaşlar. Buraya. Şurayı da şöyle kaplayacağım. Arkadaşlar. Daha geniş yapacağım. Üst taraf geniş olacak. Burası sandık yeri ya. Burada dar olacak arkadaşlar. Çünkü sandık gelecek arkadaşlar. Buraya tavuklar gelmeyecek sonuçta değil mi arkadaşlar? O yüzden dediğim gibi buraya sandıklar gelecek arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık buraya? Ha, sandıklar gelecek. Yukarı taraf büyük olacak. Yani çok iyi proyuz. Şunu kıracağız tabii ki arkadaşlar. Kır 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 kır. Şunu da kır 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 kır. Kıra kıra kır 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 kır. Kıra kıra kır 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 kır. Arkadaşlar bu kadar yer açtım da. Neden mi açtım bu kadar yer? Arkadaşlar fazla tavuğumuz olacak yani. Hani diğer yaptıklarından daha az tabii ki. Ama küçük bir yerin içinde, yani büyük bir yerin içinde az gibi bir şey olacak. Yani diğer yaptığımıza göre az olacak arkadaşlar. Ama ben bu seride serilerimizde söylemiyorum. Abicim konuşmayı unuttum. Koçuyor. İşte arkadaşlar serimizde şey yapacağız.
Çok uğraşacağımız için diğerinin iki katı falan. O yüzden arkadaşlar birazcık büyük yapacağım. Depolama alanı bitmesin diye. Uğraşacağız. Biz uğraştıkça tavuklar yumurta kuzacak. Yumurtalar da huni alacak. Bu sistemi biliyorsunuz zaten. Her neyse arkadaşlar. Ben bu sistemi beraber mi yapsak? Arkadaşlar ben böyle şeyleri beraber yapmayı seviyorum. Ama arkadaşlar o zaman da video çok uzun oluyor. Ve boş boş şeylerle uğraşmış oluyoruz. O zaman da videolarım çok geç yükleniyor abi. Diğer videom 45'e kadar gelmesi 1,5 saat sürdü. 45'ten şeye git yüklenmesi de 3 saat, pardon ne 3 saati, 1 saat sürdü. Yani bu kadar arkadaşlar, bu kadar. Saydım, süre tuttum, bu ne kadar olacak, ona göre hazırlayayım videolarımı diye. Abicim 1,5 saat ne? Toplam 1,5 saat artı 1 saat. 3 kere yaptım bu arada. O da bir 10-15 dakikaydı abi. İşte bayağı bir oldu. İlk baştaki yaptığımı söyle, hani de, en son söyledim ilk baştaki yaptığımda. Onda 10 dakika falan bekledim. Ama bayağı bir oldu arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi şuraya bir yumurta farmı yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bu klima neden bu kadar sıcak oldu içerisi? Bu klima neden bu kadar sıcak oldu? Yalnız konuşma çok iyi. Çok iyi yani. Sen nasıl öğrendin bu kadar sıcak? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Şaka olduğunu anladınız zaten. Arkadaşlar. İşte böyle bir yer açtık. Tamam mı? Şimdi ben gidip malzemelerini yapacağım. Allah kahretmesin. Buradan düştük, iyi. İyi mi lan? İyi mi? Düştük, iyi mi? Hani diyorlar ya bazıları yani. Diyenler varsa selamlar. Diyorlar ya, ben konuşmayı unuttum. Ben gidiyorum buradan. Şaka yaptım. Battaniye örtmüştüm. Üşümeyeyim diye. Ya, konuşmayı unuttum. Neyse abi. Ya boş verin, boş verin. Netherite almayı unuttuk abi. Şimdi bana huni lazım. Arkadaşlar isterseniz ben orayı yapayım. Gelirim. Bye bye. Evet arkadaşlar, huni muni hiçbir şey kalmadı. Huni muni yapmıştım. Huni muni huni muni. Şaka lan, sandık kaldı. Demir mi yetmedi ne? Çünkü 32 tane yaptık arkadaşlar. Nirvana'sını. Bu arada onu da deneme için yapmıştım abi. Kazan nedir nedir işte onu deneme için bunu. Neydi lan bunun adı? Kazan, aynen kazan kazan. Kazan gibi kaynıyorum. <laughs> Neyse kazan işte, kazanı deneme için yapmıştım arkadaşlar. Şuraya gel. Kızgın kazan.
Buraları kıracağız abi. Ağzına sıçayım. Arkadaşlar hızını gördünüz mü? Yalnız hızını gördünüz mü arkadaşlar? Yani arkadaşlar boğazımı yormamaya çalışıyorum da sessiz de olunmaz yani. Bence yani sesimi de açayım. Hatta hoparlörümün de sesini açayım. Hatta şeyin de sesini açacağım abi. Artık yeter. Senin o açılmıyor demek ki. Abi mikrofon ayarlarına girdik. Arkadaşlar hazır mısınız? Ben hiç mikrofon ayarlarını düzeltmemiştim. Hadi gelin birazcık düzeltelim. Mikrofon. Tamam. iPhone Screen şu anda kullanılıyor. Tamam. Arkadaşlar mikrofon ayarlarının ağzına sıçayım böyle. Şey bir şey mi olur lan? Şuraya da gelsin. Lan. Arkadaşlar koy şunu. Ha öyle. İşte böyle. Shit the fuck. Sonra arkadaşlar şöyle. Sonra şöyle şöyle. Arkadaşlar bu neden böyle oluyor? Lan. Abi şu an yanlış koyma ustası gibiyim. Arkadaşlar abi ne lan? Siz arkadaşımsınız. Ablalarım, abilerim, arkadaşlarım. Buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Yalnız ben bunun ayağına buradan, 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 buradan arkadaşlar. Doğru yaptım. İlk defa bir şey doğru yaptım. Yes. Bu arada şu anki sesler hoşuma gitmeye başladı abi. 1.17 sesi. Bu arada siz onu neden sormuyorum? Şey soracaktım. Konumuzun şey yapan, konumuzun ağzına şey yapan, yani bok yapan bir şey söyleyecektim de senin çık abi çık sen çık. Böyle buraya da gelsin. Sonra zıplamama gerek var abi. Şöyle yap abi. Shift'e basmadan arkadaşlar yapsın bu yere. Şöyle zıpla. Tamam. Yalnız bunu böyle yapacağım abi. Çok zor sunum arkadaşlar. Diğer türlü. Şuraya da gelelim. Bu arada daha demin yanlış yaptığım bir yer gördüm sanırım. Buradan ineceğim arkadaşlar mecburen. Şimdi bana giriş yok mu? Yiyor. Bunları kıralım.
Değil mi arkadaşlar? Değil mi Deus? Deus derler ya. Ben de Deus diyorum. Neyse abi. Arkadaşlar, ben bunu neden videoda yaptım? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şaka lan. Bu video bir şaka arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.